Karapınar Güneş Enerjisi Santrali sahasına teknik inceleme ziyaretinde bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, burada temel atma törenine katıldı.
Memleketiniz çöl değil. Zaten mimari projenin
3-4 yıl önce biliyorsunuz ihalesi yapılmıştı. Türkiye'nin ilk YK güneş santrali olarak adlandırdığımız Konya Karapınar GES 1000 megawattlık bu tesisin şu anda yaklaşık 270 megawattlık kısmı yapıldı ve işletmeye alındı. İçin bir bilgi ve teknoloji üssü haline getirecek.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, artık diyoruz ki Türkiye hem kaynak hem teknoloji hem de piyasalar bazında yenilenebilir enerjinin merkez ülkesi olacak açıklamasını yaptı.
Değerli konuklar, Karapınar GES'in kurulumu %25 oranı Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını gerçekleştirdiği Avrupa'nın ilk
Dönmez, son yıllarda Türkiye'de yenilenebilir enerjinin geldiği noktaya da dikkat çekti.
Merkezi Yönetim binasının ötesinde.
3-4 yılda elektrik üretim tesislerine ilave edilen kapasitenin neredeyse %90'ından fazlası yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı elektrik üretim tesislerinden oluşuyor.
Bakan Dönmez, bugün rüzgar enerjisinde 9660 megawattla dünyada 12.
Entegre güneş paneli fabrikası ve Ar-Ge tesisiyle yenilenebilir enerjiye yerli teknoloji ve Made in Türkiye damgası.
Avrupa'da 7. sıradayız. Güneş enerjisinde ise 7154 megawattla dünyada 13. Avrupa'da 7.
Sayın Bakanım, lütfen bizimle sahnede kalın.
sıradayız diye konuştu.